Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden çizimimize devam ediyoruz. Önceki dersimizde bu grubunu çizmiştik. Bir çiçek grubu vardı. O çiçek grubu neydi? Hemen onu gösterelim. Öncelikle şunları bir grup yapalım. Bunlar artık çizdiğimiz kısımları böyle seçtim. Topluluk yaptım, kapattım. Artık bununla işimiz yok. Bunun gözünü de kapatabiliriz. Şuradan seçilen kısmı buydu. Bunu siliyorum artık. Buna da ihtiyacımız yok. Şimdi buradan başka bir grubunu yapacağız aynı şekilde. En son birleştirecektik bildiğiniz gibi. Şu an hangi gruptan başlayacağımıza karar vermemiz gerekiyor. Mesela şu mor hareketi yapmıştık. Bu mor hareketi ben şuralarda da kullanacağım. Yani buradan belli parçaları alacağız, çizeceğiz. En sonunda da birleştirme yapacağız. Kalan boşluk kısımlarını da tamamlayacağız. Dersimiz bundan ibaret. Dersimiz derken videomuz, yani bu içeriğimiz bundan ibaret. Şimdi bugünkü dersimizde de, bugünkü çizimimizde şu parçayı çizmek istiyorum. Şöyle şuradaki hareketi beğendim. Şu parçayı çizeceğim bu dersimizde. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Yeni bir katman açıyoruz. Yeni katman açtıktan sonra şuradaki çiçeği çizelim. Ondan sonra arkasındaki sarı küçük tomurcuklu çiçekleri çizelim. Evet, başlayalım. Göbeği için turuncu renk bulmamız gerekiyor. Şöyle güzel bir turuncu seçelim arkadaşlar. Geldim turuncuya. Şöyle önce koyusunu yapacaktık bildiğiniz gibi. Şöyle koyu bir turuncu seçtim. Şu olabilir. Gayet de güzel. Bu turuncuyu seçtikten sonra şunun şöyle opaklığını açıyorum. Yani beyaz katmanı açıyorum. Bunu da şöyle şuraya taşıyayım. Şimdi arkadaşlar fırçamız bakalım hangisinde. Evet, hat eğik fırçadayız. Çok güzel. Şimdi şuraya yaklaşıyoruz. Şurada bir hareket var, gölgesi. Önce gölgesini yapacağız. Sonrasında da şöyle bir gölge verelim buraya. Sonrasında dışını yapacağız. Dışı için de hemen açık turuncu seçmemiz gerekiyor. Şöyle bir turuncu seçtim. Buradan altına bir katman ekledim. Şöyle bir turuncu yapabiliriz. Bu şekilde bunu da böyle rengi doldurdum. Şöyle de basılı tutup çekiyorum. Çekmezseniz arkadaşlar kenarında çizgi kalır. Şöyle çekin. Bu şekilde bir göbek yaptık basitinden. Bu göbeği siz daha tatlı hale getirebilirsiniz. Nasıl? Mesela göbeğimde dedim ki bu buradan çıkmış ama kenarlarında da şöyle puanlar olabilir. Böyle puanlar yaparsanız göbeği daha da tatlı hale gelebilir. Mesela bu bir yöntem. Bunu yapabilirsiniz ya da arkadaşlar bir katman çizgi daha ekleyebilirsiniz. Şöyle inceli kalınlığı. Örneğin şu şekilde inceli kalınlığı katman yaptım. Şimdi pembesinden devam edeceğim.
Pembesini yaparken uzun hareketler olduğu için hat düz çizgi fırçama geçtim. Şimdi bununla yapacağım. Bakın başlıyorum inceden kalına. Şimdi burada bazı yerleri çizgi, bazı yerleri orta kalınlıkta bir gölge, bazı yerleri de direkt lap attık böyle damlacık gibi. Bu uzaktan baktığınızda güzel bir görüntü oluşturacak dediğim gibi başta hani lekelerle çalışın arkadaşlar. Güzel lekeler yakalarsanız resminiz gerçekten çok tatlı olur. Çiçeğiniz. Şimdi bu şekilde bitirdik ya arkadaşlar. Bir tüyo daha vereceğim. Bazı yerlere fazla koyu renk verirseniz bir tarafı daha çok gölge olursa, lap hareketler fazla olursa çiçeğiniz daha da tatlılaşır. Mesela şuradaki hareketimi ben büyüteceğim. Şöyle şu bölümü fazla gölge verdim. Tamam, bakın arkadaşlar gayet de tatlı. Bazı yerlerde hatlarını belirginleştirelim. Bakıyorum uygundur. Tamam, şimdi bunun açığını yapmamız gerekiyor. Hemen şu gözü kapatalım. Açığındaki pembenin tonuna bakalım. Yani şöyle bir ton olabilir. Göz kararı kendimiz seçebiliriz. Şöyle bir pembe yapabiliriz bence. Bu pembeyi seçtim. Sonra geldim altına yeni bir katman oluşturdum. Sonra bunu artık çizeceğim. Geldim buradan böyle gidiyor. Bıraktım. Buradan bu şekilde. Tamam, harika. Şimdi bu çiçeği daha nasıl güzelleştirebiliriz? Bu birkaç yöntemine daha bakalım. Mesela şöyle, şu bölüm beyaz olsaydı ortadan bir ışık patlaması tatlı dururdu. Hemen şu kırmızının üstüne, yani şu sarının altına olacak şekilde şu araya bir tane yeni katman açıyorum. Bunun da rengini beyazı çekiyorum. Sonra burayı boyuyorum arkadaşlar. Bakın şimdi bir uzaklaştıralım. Gördünüz mü? Daha tatlı oldu. Şimdi şuraya da bir açık pembe yaparsak ışık daha da güzel olacak. Hemen şu katmanımızın bir üstüne geldim. Pembedeydim. Bir tık açık pembe ayarladım. Şimdi buraya lap hareketler yapalım. Bunu da şununla yapalım. Örneğin şuradan geldik. Bu şekilde bir lap hareketten ışık verdim.
Tamamdır. Bence yeterli oldu arkadaşlar. Şunu da bırakalım. Bakın çiçeğimiz gayet tatlı hale geldi. Şimdi kırmızıyı bitirdiğimize göre arkadaki sarıları yapalım. Sarıda bakın karışık karışık çiçekler var. Birbirine böyle çaprazlama, teğet falan filan farklı şekilde bakıyor. Şimdi burayı düzenleyelim. Hemen öncelikle şunun gözünü açalım. Tam bir sarı tonu var burada. Sapsarı. Şu sarı ton referans rengimiz olsun. Yeni bir katman açalım. Yine gözü kapatalım. Bu sarının koyusuna giderek öncelikle güzel bir sarı koyu rengi yakalayacağız. Şöyle birazcık da turuncuya çekiyorum. Daha da tatlı yapar. Şu şekilde bir koyu sarı belirledim. Geliyorum şu seçim aracını, serbest seçim aracını aldım. Hemen bakalım. Şimdi burada karmaşık hareketler var. Ne olduğunu anlamıyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın, biz burada bir güzel görüntü yakalamaya çalışıyoruz. Bunun için de hani illa çiçek ya bu çiçek şu şekilde, bu çiçekten hani e, ismi bu, bu çiçeğin türü bu diye düşünmeyin arkadaşlar. Biz güzel görüntü yakalamaya çalışıyoruz. Şimdi mesela şurada karman çorman bir hareket var. Buraya rastgele bir gölge atacağım. Örneğin mesela şu şekilde şöyle bir lap belirledim. Bu mesela buradaki gölgemiz. Aynı şekilde şurayı yapalım. Tamam, koyuları bitirdik arkadaşlar. Bir iki tane çizgi attık. Şuraları karmaşık bir efekt attık. Hani bir çiçekler orada birbirine girmiş ama güzel bir leke yakaladık orada. Şimdi açık sarısını yapalım. Hemen sarıya geldik. Bir tık sağa doğruydu ve tam bir sarı vardı orada. Hatta böyle şu şekilde açık bir sarı yapalım. Daha sonrasında şunların rengini birazcık arttırırız. Şey, koyuluğunu azaltırız. Hemen altına bir yeni sarı katmanı. Geliyorum şimdi. Tabii şu araçla doğru katmanda olduğunuza bakın arada. Yanlış katmanda çalışmanızı istemem arkadaşlar. Bak yine şu araca gelmem gerekiyor.
Şimdi bunun teması sivri yapraklar şeklinde olsun. Şöyle bazı yerleri sivri, bazı yerleri tersten sivri gibi. Mesela şurada şu kısmı sivri. Çünkü diğerinde daha çıtı pıtı oval hareketler yapmıştık. Şimdi burada biraz daha sivri hareketler yapıyoruz. Şuraları yeşil kalacak. Yani orijinalde de öyle. Tamam. Böyle arkadaşlar. Şunu da kapattım. Şimdi tek başına bakalım buna. Nasıl oldu hareketlerimiz. Çok iyi. İsterseniz şuradaki koyu sarıyı biraz azaltabilirsiniz. Soft bir sarı yakalarız. Birbirine yakın tonları olan. Hemen katmanın koyusuna geliyorum. Bakın nasıl rengini açıyoruz onu gösteriyorum. Şuradan renk ve doygunluk ayarını açıyoruz. Daha sonra parlaklığı arttırdığım zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde doygunluğu da düşürebilirsiniz isterseniz. Birbirine yaklaşıyor. Böyle olsun bu. Soft bir sarı olsun. Şimdi tekrar yeşiline gelelim. Dallarını yapacağız. Açtık resmimizi. Şimdi öncekinde kullandığımız dal hareketlerindeki rengi kullanabiliriz. Peki bu rengi nasıl elde edeceğiz? Şuraya tıklayacağız. Bakın en üstte daha öncekisinde topluluk yapmıştık. Bunu açıyoruz. Daha sonrasında önce koyusundan başlayalım. Koyusunun rengini seçtim. Bunun gözünü tekrar kapattım. Fırçadayım. Geliyorum. Ve şuradan bir giden hareket var. Ama hatırlıyorsunuz bakın ben yine aynı hataya düştüm. Öncelikle açık yeşilini yapıp daha sonra üzerine koyuluklar atarsanız sizin için kolay olur demiştim. Şimdi öyle yapalım. Geldim tekrar bunun gözünü açtım. Tıkladım, basılı tuttum, yeşili aldım. Şimdi gözü kapattım. Artık çizebilirim. Şimdi şunu biz bu hareketi kullanacağız. Şöyle geliyor. Dalı biraz kalınlaştıralım. Aynen. Böyle geliyor. Sonra bu içinden bir hareket daha geliyor. Şöyle gidiyor arkadaşlar. Şimdi burada artık burada uzun dal fırçasını kullanmama gerek yok. Daha böyle dönmeli hareketler yapacağız. Sağa sola hareket ettireceğiz. O yüzden dolayı şu ince fırçamı aldım. Ee, eğik olan hareketler yapmaya yarayan fırçamı aldım. Şöyle dallarının az çok nereden çıktığını bir görelim. Sonra buralarını dolduracağız. Örneğin bu buradan çıkıyor, bu buradan çıkıyor. Buralarını birazdan yapacağım zaten. Şimdi bakıyorum şuradan bir dal çıkmış. Tabii siz de bir şeyler katacaksınız. Şimdi onu da göstereceğim. Öncelikle şunu aldım. Bakıyorum. Şurada bir hareket var. Şurada şu var.
Tamam, şimdi şu tomurcukları yaptıktan sonra artık kendi en sevdiğimiz kısma geliyoruz. Direktmen bir şeyleri kendimiz ekleyeceğiz. Hemen burayı yapalım. Şimdi bitirdik arkadaşlar. Görselden alabileceğimizi aldık. Buradan sonrası artık tamamıyla bizim yapacağımız, yani kendi bilgi birikimimizi kullanarak yapacağımız hareketlerden oluşuyor. Şimdi şöyle bir gözünü açalım. Şu katmanın üstüne bir koyu yeşil katman ekleyelim. Şöyle orta koyu yeşil bir şey ayarlayacağım. Bunu ayarladım. Bunu da maskeleyelim. Ya da maskelemeyelim. Sağa sola başka koyu yeşiller de ekleriz. Öncelikle arkadaşlar geliyorum, şu koyuluklarını bir tamamlayayım. Şurada bir koyuluk olsun. Koyulukları ekledik. Şimdi sağa sola da bir iki yaprak ekleyelim. Daha tatlı hale getirelim resmi. Şöyle şunu sildim. Şu açık yeşilinden birkaç yaprak ekleyeceğiz. Kendimiz tamamıyla katacağız bu yaprakları. Daha sonrasında da koyu yeşil ekleyeceğiz tekrar. Şimdi öncelikle açık yeşili yapalım. Tıklıyorum, şuradan rengimi alıyorum. Rengimi aldım. Geldim, şu aracı seçtim. Dedim ki şuradan bir tane yaprak çıkabilir. Pardon, bir daha. Şuradan bir yaprak çıkardık. Dedim daha sonrasında şuradan da bir yaprak çıkabilir. Tamam. Bir de şuradan bütünleyici bir yaprak çıkabilir ama onu koyu yeşilde yapacağım. Ama tabii yeşilde ekleyebiliriz. Sonra üstüne koyu yeşil geçerim. En azından yaprağın nerede olduğunu bileyim. Buradan da bir yaprak ekledik. Bu yaprağı hatta şöyle getiriyorum. Şimdi koyu yeşile geliyorum. Koyu yeşildeyim. Şuradan koyu yeşilimi aldım. Önce şuraya bir iki efekt yapalım. Şu full koyu olacaktı. Atlamayalım onu. Bakın daha da güzel oldu, gördünüz mü? Buraya bir lap ekledik. Ve genel görüntümüze şöyle büyük olarak bakalım.
Finaldeki görüntümüz bu oldu arkadaşlar. Her gün bir tane ders yapacaktık bildiğiniz gibi bununla ilgili. Bugünkü dersimizde o çiçek grubunun bu kısmını bitirdik. İnanıyorum ki finalde çok <laughs> e, güzel bir çalışma olacak. Ben de çok merak ediyorum. Üçüncü adımda, yani bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bu arada ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu ekranda çıkan uyarıyı bakın şöyle yapayım. Şık. Umarım doğru çıkartmışımdır. Bunu unutmuyoruz. Teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. Görüşürüz. Çok güzel bir çalışma olacak finalde. Heyecanla bekliyorum.